Munzur Festivali de bunlardan bir tanesiydi. Ee, geçtiğimiz Temmuz ayında yapıldı. E, festivalleri herkes bilir, standlar olur, yayın evleri standlar açar, kitaplarını sergiler, satar, tanıtımını yapar. Bunlar da daha önce herhangi bir e, yasaklama, engelleme e, bu tür festivallerde olmuyordu. En azından bu kadar aleni e, olmuyordu. E, festivalde Yeni Dönem Yayıncılık da stand açmıştı. Benim Yeni Dönem Yayıncılık'tan iki tane çizgi romanım e, çıktı. Aynı zamanda e, yayıncılıktan çıkan Kültür Sanat Dergisi Ön Söz'de de e, yazı kurulundayım. Yani yayıncılıkla aslında e, bir sıkı ilişkimiz var. E, Festival sırasında standları gezen sivil polisler tarafından standımız biraz talan ediliyor festival boyunca. Birkaç kere gidip geliyorlar, farklı standlara da bakıyorlar. Bizim gibi birçok aslında hani benim kitabımın olduğu yayın evi gibi birçok yayın evi var orada stand açmış durumdalar. Biraz rastgele, biraz keyfi, biraz gözlerine batan standlara gidiyorlar ve kitapları karıştırıyorlar. Standta duran arkadaşlar o sırada polislerle muhatap olduğunda hani burada herhangi bir yasa dışı bir şeyin olmadığını, gayet normal bir stand olduğunu ve festival kapsamında da zaten buna haklarının olduğunu söylüyorlar. Ama o sıradaki polisler standın fotoğraflarını çekiyor, gözlerine kestirdikleri, tam anlamıyla gözlerine kestirdiklerini kitaplara bakıyorlar. Şöyle bir karıştırıyorlar içlerini. Benim kitabım da onlar arasında daima. Cezaevlerine ilgili olan bir kitap. Herhalde bunu fark ediyorlar, bilmiyorum. Öyle tahmin ediyoruz. Çünkü herhangi bir açıklama da yapmadılar sonrasında. Bu kitabın toplatması var diye kavga ediyorlar aslında standtaki arkadaşlarla. Standtaki arkadaşlar da bunun olmadığını söylüyor. Çünkü hani oraya toplatması olan bir kitabı götürmezler. Bunun üzerine fotoğraflar çekiliyor, emniyete bildiriliyor daha oradayken. Böyle bir şeyden sonra, tartışma ve hengameden sonra gidiyorlar. Bir yaklaşık birkaç hafta sonra yayın evini basın bürosu arıyor ve diyorlar ki Daima adındaki kitabın toplatması var.
Onlar da bize böyle bir bilgi gelmedi diyor. Çünkü bu işlerin prosedürü P T T üzerinden bildirim yapılmasıdır. Bir kitabın toplatması varsa yayın evine basın bürosu P T T aracılığıyla bir şey gönderir, karar gönderir. Böyle bir şey gelmediğini söylüyor yayın evindeki sorumlu arkadaş. E, o zaman ben size gönderirim diyor. E, telefon konuşmasında oluyor bu. E, yayın evindeki sorumlu arkadaşın WhatsApp'ına bir e, fotoğraf gönderiyor. Bir belgenin fotoğrafı. O belgede de e, Tunceli Sulh Ceza'nın e, bu kitabı toplatma kararının verdiğini bildirmiş oluyor. E, böyle bir prosedür aslında yok. Bu resmi prosedür değil. E, aslında yasaklanma kararı bildirilmiş de değil hala yayın evine. E, sadece bunun olduğunu biliyoruz. Hani böyle bir durumun olduğunu biliyoruz. E, avukatlar zaten bunu e, öğrenince bunun üzerine de itiraz ediyorlar. Çünkü kararda hiçbir şey yazmıyor. E, ne bir gerekçe var, ne içeriğe dair bir uyarı var. E, ne bir yerden bir şey almışlar, bu işte şu kanunun şu maddesine aykırı demişler. Böyle bir şey de yok. Ve bu çizgi roman, yani <laughs> resimli roman aslında baktığınızda. Dünyanın hiçbir yerinde uygulanmayan bir durum bu çizgi romana uygulandı. Daima aslında on dokuz Aralık sürecine kadınların gözünden, kadın devrimcilerin, tutsakların gözünden anlatan bir grafik roman. E, ismi Daima çünkü e, daha önce on dokuz Aralık sürecinde, yani o süreç daha yaşanırken e, iki ölüm orucundaki kadın devrimcinin hem birbirlerine yazdıkları mektuplar, hem dışarıya yazdıkları ve dışarıdan onlara yazılan mektuplardan oluşan bir derleme kitap var aslında. Adı Daima o kitabın. Daima kelimesi de şuradan geliyor. Tutsaklar birbirlerine mektup yazarken en sonuna zafere kadar daima notunu düşerler. Oradan geliyor aslında Daima ismi de. Ben de bu kitabı e, ilk okuduğumda çok etkilenmiştim. Çünkü e, günümüz koşullarında düşündüğümüz zaman hani bir, hem birbirlerine e, yoldaş olarak hem de e, hayata bu kadar bağlı insanların e, bedenlerini ölüme yatırmaları ve bunu çok kararlı bir şekilde ve e, gerçekten büyük hayaller için yapmaları etkilemişti beni. O yüzden de aslında bu, bunun e, grafik romanını yapma fikri hep vardı aklımda. E, O kadınların öyküsünü anlatmak istiyordum aslında. Daima da biraz çizgi roman olarak buradan çıktı. E, O katliamların olduğu, cezaevi katliamların olduğu süreçte kadın devrimcilerin hem birbirlerine tutunmaları, hem e, kavgaya tutunmaları, hem de hayata tutunmalarının ölüm orucundayken bile hikayesini anlatmak e, istedim. E, Aynı zamanda Türkiye'nin e, en karanlık tarihlerinden biri on dokuz Aralık e, süreci.
E, biliyorsunuz yirmi e, cezaevine eş zamanlı operasyonlar yapıldı ve e, birçok insan hayatını kaybetti korkunç şekillerde, bazıları yakılarak, bazıları kurşunla e, ve bunun hukuki süreci de e, çok kötü ilerledi. Günün sonunda aslında cezasız kaldı failler. Biraz hani bu toplumsal duyarlılıkla da bu konuyu konuyu işlemek istedim. Türkiye'de yaşayan yazarlar, çizerler sansüre ve baskıya çok aşikarlar. Ama sanırım dünyada ilk defa iki çizgi romanı birden yasaklanan, toplatma kararı alınan başka bir çizer daha yoktur. O yüzden garip bir duygu içerisindeyim açıkçası. Çünkü hani çizgi roman bir yöntem olarak her zaman daha esnek bir hani biçim olarak kullanılmıştır. Yani o romanların uygula romanlara yönelik baskılar ya da şiire yönelik baskılar, sansürler gibi bir şey hiç görmedi bu zamana kadar. Gördüyse de belki çok hani küçük çaplı görmüştür. Ama böylesine bir baskı, toplatma kararının verilmesi, yasaklanması ve bunun çok keyfi yapılması, hiçbir içerik neden gösterilmeden yapılması gerçekten akıl alır gibi değil. Umarım beni, sesimi duyan sanatçılar da buna karşı bir ses verirler.